Cisimlerin manyetik özellikleriyle ilgili hangisi doğrudur? 1. Bakır manyetik etki arttırıcı özellikte değildir diyor. Evet, çünkü bakır diamanyetiktir. Diamanyetik maddelerde manyetik özelliği arttırıcı değil, bilakis azaltıcı özelliğe sahiptir. Yani bu doğru. 2. Bir mıknatısın çevresinde oluşan manyetik alan şiddeti ortamın manyetik geçirgenlik özelliğine de bağlıdır. Evet, bu da doğru. Çünkü ferromanyetik madde dediğimiz zaman mesela manyetik özelliği arttırıcı bir maddedir. Diamanyetik dediğimiz zaman azaltıcı maddedir. Etrafına diamanyetik madde koyduğumuz zaman manyetik özelliğini azaltır. Yani etraftaki maddenin durumuna göre, geçirgenliğine göre manyetik alan şiddeti değişir. Bu da doğru. 3. Bir mıknatıs ortadan ikiye bölünürse parçalardan birinin etrafında oluşturduğu manyetik alan şiddeti ilk durumuna göre azalır. Evet, bu da doğru. Çünkü mıknatıs diyelim ki şu şekilde, ben bunu ortadan ikiye böldüğüm zaman iki tane küçük mıknatıs elde etmiş oluyorum. Ve tabii ki ister istemez bunların şiddeti de başlangıçtakine göre küçük oluyor. 4. Güçlü mıknatıslık özelliği gösteren maddelere paramanyetik denir diyor. Güçlü mıknatıslık özelliği gösteren maddeler ferromanyetiktir. Paramanyetik ise güçlü mıknatıs özelliği göstermez. O nedenle bu ifade yanlış. Cevap 1, 2, 3 yani C seçeneğidir. Arkadaşlar şekile bakacak olursak X mıknatısının manyetik alan şiddeti Y'ninkinden fazladır diye bir cümle kullanmış. X'ten çıkan manyetik alan çizgi sayısı onun şiddeti hakkında fikir veriyor. Bakın X'teki 4 tane çıkmış, bir de yukarıdan ve aşağıdan olmak üzere 6 tane çıkmış. Y mıknatısından içeriye girenler ise ve de şu taraftan bakarsak dışarı çıkanlar 4 tane. Dolayısıyla arkadaşlar tabii ki X daha fazla şiddete sahip buradan anladığımız kadarıyla. 2 ve 3 numaralı kutuplar S kutbudur diyor. Şimdi S kutbundan manyetik alan çizgileri içeriye doğru girmesi lazım. 2'ye baktığımız zaman evet içeriye doğru giriyor manyetik alan çizgisi. 3'te de yine içeriye doğru giriyor. Yani bunlar S'dir. Doğru. Mıknatısların 1 ve 4 numaralı kutupları birbirine yaklaştırılırsa mıknatıslar birbirini iter demiş. Şimdi itmesi için aynı kutup olması lazım. Şimdi 1'de manyetik alan çizgileri dışarı doğru olduğu için burası N kutbudur. 4'te de dışarı doğru olduğu için bu da N kutbudur. Aynı kutup olduklarından dolayı bunlar birbirlerini iter. Dolayısıyla arkadaşlar cevap B'dir. Mıknatısların manyetik alan çizgileri N'den dışarıya doğru, S'den de içeriye doğru modellenir. Şimdi bir manyetik alan çizgisi çiziyorum. Bakın N'den dışarıya çıktı. S'den de içeriye girdi. Ok yönünü de bu şekilde göstermiş olayım. Şimdi tam K'nin olduğu yerde dikkat ederseniz okumuz bu tarafı göstermekte. L'nin olduğu yerde de sol tarafı göstermekte. Yani K sağa doğru, diğeri de sola doğru. Cevabımız E seçeneği.
Aynı kutuplar birbirlerini iter. Şimdi burada K ve L'nin aynı kutupları karşılıklı gelmiş. Demek ki bunlar birbirlerini itecekler. Diğer taraftan L ve M'nin de aynı kutupları denk gelmiş. O zaman bunlar da birbirlerini itecekler. Yani M sağ tarafa itilecek, L sol tarafa itilecek. Peki acaba tamam, K'nin iki yönde olduğunu ben burada gördüm. Sonra M'nin de bir yönünde olduğunu gördüm. Tamam. Peki L ne tarafa gidecek dersek arkadaşlar, L sol tarafa gidecek. Çünkü M ile L'nin arasındaki mesafe biraz kısa, diğer taraftaki uzun olduğu için M'nin L'yi itme kuvveti biraz daha fazladır. Bu ise biraz daha kısadır. O nedenle bunu dikkate alıyoruz. Burada da 2'yi işaretliyoruz. Cevabımız da D şıkkı oluyor. Arkadaşlar burada demiri bütün mıknatıslar çekecek. Yani mıknatısın demiri itmesi diye bir şey söz konusu değil. Tabii ki buradaki çekme kuvvetleri yakınlıkla da ilgili olacak. Diyelim ki bakın aşağıdaki alt tarafa doğru demiri çekse, soldaki de bu tarafa doğru çekse, sağdaki de sağ tarafa doğru çekecek. Şu anda 3 tane kuvvetim var. Yani aşağı olan bir kuvvet olduğu için 3 ve 1 şıkları zaten geçerli değil. 5 de geçerli değil çünkü yine aşağı doğru bir kuvvetim olduğu için. 4 ile 2 arasında kalıyoruz. Şimdi sol taraftaki mıknatıs dikkat ederseniz yakın. Yani D mesafesi 2D'ye göre daha az. O nedenle buradaki kuvvetim aslında biraz daha güçlü. O nedenle aşağı ve sola olan kuvvetler baskın olduğundan dolayı 4 yönde gitmesi gerekiyor. Cevabımız da D şıkkı. KLM mıknatısları bu şekilde durabiliyorlarsa bunların birbirlerini çekiyor olması lazım. Yani eğer itselerdi bunlar zaten şu anda ayrı olmaları gerekirdi. O zaman kutuplarımızı zıt kutup olarak düşüneceğiz. Yani yakın olan kutuplarımızı. Şurada K ve L'yi ayıralım. Şurada L ile M'yi ayıralım. Diyelim ki N'den başlıyorum bakın. Burası N olsa burası S olacak tabii ki. S N'yi çekeceği için burası mecburen N olacak. O zaman burası da S olacak. S tekrar N'yi çektiği için burası N olacak. Burası da S olacak. Şimdi şıklarımızda bu var mı? 1N, 2S, 3S, N, S, S var mı arkadaşlar? Evet var. O zaman cevabımız neymiş? E şıkkıymış. Şekildeki mıknatıslar dengede olduğu için sola çeken kuvvetle sağa çeken kuvvetin birbirlerine eşit olması gerekir. Şimdi burada N ve S birbirlerini çekiyorlar manyetik kuvvetle. Bunları her ikisini de F diyeceğim. Bunlar da birbirine eşittir çünkü bunlar etki tepki kuvvettir ve eşit olmak zorunda. Şimdi sol tarafta TK buradaki mıknatısı sola çekerken F kuvveti sağa çektiğine göre TK ile F birbirlerine eşittir. Sağ taraftaki mıknatıs üzerindeki kuvvetlere bakalım. Sol tarafa doğru F, sağ tarafa TL çekiyor. O zaman bunlar da birbirine eşittir. Bunları oranlarsam da oran 1 çıkacaktır. Yani C seçeneği.
Buradaki 1, 2, 3 nolu iplerde gerilmeler eğer hiç manyetik etki olmasaydı cismin ağırlığı kadar olurdu. Yani her birisinde birer tane G olurdu. Ama mıknatısların da manyetik etkileri olduğu için bunları da ekleyeceğim. Mesela 1 numaralı ipte 2 tane S birbirini itiyorsa bir de oradan gerilme gelecek. Yani bir manyetik etki gelecek arkadaşlar. 2 numaralı ipte de S ve N var. Bunlar ama birbirini çekiyor. Çektiği için ben buraya F'yi ekleyeceğim ama eksi olarak ekleyeceğim. Çünkü bunlar ipin gerilmesini azaltma eğilimindeler. Azaltmaktalar şu anda. Üçüncüsünde de bakalım yine N ve S kutupları var. Bunlar da yine birbirini çektiği için yine ipin gerilimini azaltma eğilimindeler. Fakat buradaki gibi G eksi F olarak yazmayacağım. Yani F rakamı değil, F'den biraz daha küçük bir rakam yazacağım. Atıyorum F bölü 2 olsun. Neden küçük bir rakam yazdım? Çünkü buradaki ipin uzunluğu biraz fazla, etkisi F kadar olmayacaktır. Biraz daha az olacaktır. O nedenle F bölü 2 yazdım. Şimdi gördüğümüz kadarıyla F artı G diğerlerinden fazla olduğundan dolayı birincisi diğerlerinden fazladır. 2 ile 3 arasında da arkadaşlar ikincisi yok, üçüncüsü daha fazladır. Çünkü G eksi F bölü 2 yazmışız. Burada daha fazla bir rakam çıkardığı için üçüncüsü 2'den daha fazla gerilmeye sahiptir. Öyleyse cevabımız da D şıkkıdır.